Aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarının özlük hakları açısından yapılan değişiklikler üzerinde sunumumuzu sürdürmeye devam edeceğiz. Yeni yönetmeliğin 11. maddesiyle sözleşmenin ihtaren sona erdirilmesi düzenlenmiş olup, Mülga yönetmelikte ihtar makamı vali yardımcısı, bakanlık ve Türkiye Halk Sağlığı Kurumu iken yeni yönetmelikte ihtar makamı İl Sağlık Müdürlerinin halk sağlığı hizmetlerinden sorumlu başkanları ve bakanlık olarak düzenlenmiştir. İhtar yaptırımlarına karşı itiraz mercileri ise Mülga yönetmelikte valilik ve bakanlık müsteşarlığı iken yeni yönetmelikte itiraz mercileri İl Sağlık Müdürlükleri ve bakan yardımcısı olmuştur. Yapılan düzenlemede görüleceği üzere bakanlık makamının kararına itiraz bakan yardımcısına yapılıyor olması denetlemenin alt birime tevdi edilmesi usul yönünden hukuka aykırı olup yönetmeliğin ilgili maddesinin iptali gerekmektedir. 13. maddede ise izinler düzenlenmiş. Mülga yönetmelikteki bir sözleşme dönemi içerisinde kullanılmayan yıllık izinler sonraki sözleşme dönemine aktarılamaz hükmünün başına bir sözleşme döneminde birinci mali yılda kullanılmayan yıllık izinler ikinci mali yıla aktarılabilir şeklinde ekleme yapılmıştır. Mülga yönetmelikte izin şartları ve süreleri detaylı şekilde açıklanmışken yeni yönetmelikle aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarının izin şartlarının 657 sayılı kanunun 4. maddesinin B bendindeki düzenlemelerle aynı olacağına dair düzenleme yapılmıştır. Ayrıca 657 sayılı kanunda yer almayan, süt izni kullanan ve aile hekimi ve aile sağlığı çalışanının yerine bu süre içerisinde görevlendirme yapılma zorunluluğu yoktur düzenlemesi getirilmiştir. Ancak burada bizim görüşümüz görevlendirme yapılacak hem hastaların mağduriyetinin önüne geçilmesi hem de hizmetin devamlılığının sağlanması açısından gerekli olup görevlendirilen personele ödeme yapılması da bizce uygun olacaktır. Maddenin 5. fıkrasında aile hekimi ile aile sağlığı çalışanına izin vermeye ve hastalık raporlarını izne çevirmeye müdürlük yetkilidir hükmüne, müdürlük bu yetkisini sınırları belirli olmak üzere ilçe sağlık idare amirlerine devredebilir şeklinde ekleme yapılarak ilçe sağlık idare amirlerine yetki verilebileceği düzenlenmiş, ancak yetki devri hususunda gerek derece mahkemelerinin ve Danıştay'ın gerekse Anayasa Mahkemesi'nin yetki devrine yönelik düzenlemelerin öncelikle kanunla yapılacağına yönelik kararlarına aykırı olup iptali gerekmektedir.